İşte resim kursu.
Kepçe koydun mu içine?
Hadi gel. Tatlı kızım. Hadi bakalım şimdi sana resim çizmeyi öğreteceğim. Ben bir resim çizdim. Aynısını çizeceksin. Tamam. Çizeceğim. Çiz bakalım.
Kendi takımı.
Şimdi ben sana güzel bir resim çizeceğim. Şu kalemle. Güzel bir resim çizeceğim. Hemen çiziyorum. İşte çizdim. Şimdi sen bunun aynısını çizeceksin. Tamam. Çok basit bebek işi. Diğer sayfaya geç istersen. Hemen çizeyim. Verin kurşun kalemime. Sonra boyarsın istersen. Olmuş mu? Ee, biraz küpeye benzemiş gibi yani. Ha, güzelmiş güzelmiş. <laughs> Sakın. Sakın üstüne çok güzel olmuş. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Ben sana bir resim daha çizeyim. Bugün iki resim çizmeyi öğreteceğim. Tamam. Hemen çiziyorum. Ne çizeceğim sence? Fotoğraf makinesi. Evet. Nasıl tahmin ettin?
Herkese bayağı bir çöp koydum.
Aklımı okudum.
İsteyen olursa içeriden getiririm tencere.
Aa, bak işte sana bir fotoğraf makinesi. Tamam, hemen bunun aynısını çizerim. Hocam nasıl olmuş? Güzel tatlım, güzel. Ama bir, bir tane daha denesen olabilir mi? Of, beğenmediniz mi? Beğendim tatlım, bir tane daha dene. Biraz daha güzel olabilir. Tamam. Çık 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 çık. Bravo tatlım, bu çok güzel oldu tatlım. Hadi bakalım artık gidebilirsin. Tamam. Of, nasıl öğrenciydi öyle? Şuraları düzenlemekte fayda var. Şimdi de Següm Karafanar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İstek videoları yer hazırlamadan geçmeyi. Bay bay.